Merhaba arkadaşlar. Şimdi Among Us oynuyorum. Görüyorsunuz Among Us. Among Us'ı bilen vardır. Bilmeyenleri de diyeceğim. Nasıl oynadığını diyeyim. Gerçekten hain ve bir tane hain var ve normal insanlar var. Anlatabildim mi? Hain herkes öldürüyor. Yani normal insanlar da görev yapıyor. Böyle bir tane oyun. Şimdi başlatmalarını söyleyelim. Ya başlatsınlar. Başlat. Başlatalım. Başlatsınlar. Tamam. Burada sadece Türkler şimdi oynuyor bu server'ı. Başlatsınlar he. Ve başlıyoruz oyuna. Tamam. Şimdi bir tane gelecek ve hain miyiz? Normal insan mıyız? Göreceğiz. Böyle. Şimdi bu videomuzla bakalım ne yapabileceğiz bu videoda. Tamam. Gördüğünüz şekilde Türkçe bir server. Şu an kamera var. Böyle. Bu video benim ilk oyun videom olabilir. Yani belki iyi değilimdir çok. Ama o birisi öldü. Hain birisini öldürdü. Nisa. Nisa Türk mü ya? Nerede diyor birisi. Nerede? Nerede? Agap. Agap neresi? Agap. Agap mı? Agap mı var burada? Agap yok.
Sen klon olmayanısın. Kim diyelim, belki kim olduğunu bilmiyorum ama neyse. Emine. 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 Evet, ben de bence kim? Boş ver. Boş ver. Keep. Skip diyorum. Atlasınlar. Ve hiç kimse seçilmedi. Oh, hiç kimi almadık. Çünkü kimin olduğu çok karışık. Birimiz gitmesin. Bakıyorum orada birisi, birileri kaldı. Ah, burada bir şey var. Com sabotage. Bunu ne yapacağız? Böyle mi? Yaptık. Tamam. Şimdi gidiyoruz. Bir şey olmuş burada. Ne? Emine miydi? Bir şey anlayamadım dostlar. Yani oyun bittiğinde böyle bir şey oluyor. Aa, bu server bitmiş. Biz yeni bir tane server arayalım birlikte. Çiğ köfte var. Çiğ köfteye bir gidelim. Türk oyuncuları yapacağım. Birazcık bir Türkçe yapalım. İngilizce güzel olmaz. Türkçe daha iyi güzel olur. Selam diyoruz. Aha, bir de domates. Domates yok ki burada. Şuradan bir rengimizi bir şu maviye bir değiştirelim. Güzel olmadı mı böyle? Böyle de iyi. Böyle.
Böyle polis de olabiliyoruz. Polis böyle olsak ya. Bu güzel değil ya. Şapka. Şöyle olsun. Aynı böyle. Bu ne ya? Bu da güzel ya. Bu daha güzel ya. Tamam. Oyunu başlattılar. Böyle oynayacağız. Ne oldu ki? Aa, iki tane impostor var. İki tane hain. Aa, biz engineeriz. Yani biz bunlardan geçebiliyoruz. Çünkü engineeriz. Engineer olduğumuz için. Erem. Ama saniyemiz de var. İstediğimiz kadar kalamıyoruz. Zeynep ile buradayız. Birisi Zeynep. Bak. Bu çok zor bir işti. Çünkü bunda yapmak, kartı yapmak çok zor. Ama biz yaptık. Ne yapacağız şimdi? Birisi ölmüş. Eren benim. Aa! Aa, ben onu görmüştüm. Bir durun. Ne? Tamam. Böyle. Beni çiğ köfte. Çiğ köfte. Çiğ köfte ya. Çiğ köfte. Çiğ köfte olmalı. Aa, çiğ köfte değil, hayır. Aa, Zeynep ve Skiraras mıydı? Tamam. Yine bir tane yeni bir tane Türk server bakalım var mı yok mu? Saklambaç var. Saklambaç. Uyku var. Danya var. Saklambaç var. Selam. Yes. Gamze. Bunlar tümü Türk ya. Gıvıcı. Bu ne isim ya? TR Ciso. Bu Ciso Türk mü? TR yazıyor. Aa.
Saklambaç tüm Türk olmayanları atıyor bak. Haminet, Draken Türk değil. Draken Türk değil. Bunu Damet değil. Damet değil. Bakayım. Mota. Yo, Mota değil. Mota da Türk değil. Lostinger de değil. Privat mı? Ama başkaları oynuyor ama. Emrullah. Artan Türk. Türk gel. Türk gel. Tamam. Başlatsınlar. Başlat dedim. Baş. La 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 la. Video 10 dakika olmuş. Emrullah gitmiş bu oyundan. Bir impostor var. Görevlerimizi yapacağız. Hain değiliz. Hain değiliz. Şu kameralara bir bakayım, hiçbir şey olmamış. Hiçbir şey olmamış. Niye basıyorsun? Saklambaç basmış. <laughs> Başla yazacaktım. Gel. Benim ya TR Ciso benim diyor. Tamam, TR Ciso'ya basın. TR Ciso. Kendisi kendisi olduğunu diyor. TR Ciso, TR Ciso. Benim dedi ve ben inandım. Ya. Ben TR Ciso olduğunu sanıyordum. Nasıl bileyim TR Ciso değil. Ya TR Ciso hayır dediler. Ben sanıyorum yani TR Ciso kendisi olduğunu dedi. Şuradan ya fullleyelim. Ya. Tamam. Her şeyi biz yapıyoruz ya. Her şeyi biz yapıyoruz. Bir şeyi kendileri yapsınlar. Her şeyi biz yapıyoruz ya. Her şeyi biz yapıyoruz.
Saklambaç oyundan çıktı. Niye çıktı ki? Ya şimdi bunu yap ya. Böyle şey mi olur? Yine oraya gideceğiz. TRCSO kendisinin olduğunu söylüyor. Tamam. Bas hepsini. Tamam. Sürmüyoruz. Yürüyoruz. <coughs> Kafeterya nerede? Kafeteryada bir iş var. Kafeteryada bir şey yapacağız. Kafeterya min tablet. Berk ve Daria oyundan çıktı. Bak burada da var. Tamam, şunu bir yapalım. Ne yapacağız? Ne yapacağımızı bilemedim. Baba kralla yürüyoruz. Nereye gitti bu ya? Bir şey yok burada yapmak. Tamam. Aa, şurada bir şey yapacağız. Görev. Tamam. Şu bir yapalım. Sonra diğer görevler de var. Kameralar filan. Şunu da yapalım. Şu şöyle. Şurada şöyle, şurada şöyle, şurada şöyle. Bu taraf değil, bu taraf.
Şunu niye yapıyorsunuz ya? Hani her işi biz yapmalıyız. Ne oldu? Aa! Böyle bir şey mi varmış? Tüm görevleri yaptığımızda biz mi kazanıyorduk? Ya bu kim host? Ben. Bobo Kral hostmuş. O yapıyor. Püp. Tamam. Şimdi public ya. Üç tane oynamak olmuyor. Vardı. Bobo Kral. Uyku gitti. Uyku. Rap. Bu Türk serverden çıktı. Biz başka bir tane bulalım. Kurt Türk. Kurt Türk. %100 Türk. Bak. Tamam. Şöyle. Ne? Ben olmayalım biz yani. Ya. Maron alalım. Maron. Maron da güzel olmadı ya. Şu da güzel olmadı. Of, maron olacağız. Tamam, maron, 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 maron. Maron, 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 maron. Ya niye hain değiliz? O 3 tane mi?
Kaç insan oynuyor ya? Burada İngilizler de var. Kaan. Ben olsaydım güzelce öldürürdü. Aa, oksijen var. Oksijen süresi. Birisi de öldü. Ya niye öldürüyorsunuz? Red. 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 Wood. Kurt Türk. Ne? Burada İngiliz varmış. Bu. Dur. A. Bunlar İngiliz. Angalas, Angalas. Tamam. Imago. Türk yok mu lan? Türk oynamıyor mu bu saatte? Hiç kim yok. Kaan. Kaan. Kaan olamadı. Deniz var ama onda sadece iki tane var. Öyle. Türk gel. Aa, olmaz, olmaz. Türk Blink o da olmaz. Olmaz olmaz. Olmaz olmaz olmaz. Olmaz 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 olmaz. Tamam. Geç. Red. Video kapatıyorum. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone ve yorum atmayı unutmayın. Like da atmayı unutmayın. Bay bay. 3 saniye veriyorum. 1, 2, 3. Bay bay.